Dostlar selam. Bugün Münster'e geldik ve Münster'de bir yerli pazarı var. Yani Almanya'nın ve İsviçre'nin, özellikle Hollanda plakalı araçlar da var. Birçok ülkeden gelip burada halk pazarı yapmışlar. Şimdi burayı birlikte inceleyeceğiz. Şimdi burada çiçek falan satıyorlar. Tabii pek ilgimi çekmiyor çiçekleri falan. Yani şu ileride güzel pazarlar var. Meyve, sebze. Ondan sonra taze etler falan satıyorlar. Buraları göstereceğim. Ama sizden önce biraz gezdiğimde baktım, bu çok pahalı bir pazar. Yani bayağı bir pahalıydı. Markete göre 3 katı 4 katı. İşte avokado var 2.20. Şu var, adını bilmediğim şey 1.30. ADC kilosu değil. Alo. Bunların hepsi bio. Yani köyden toplamak, köy işi. Şu tarafa geçelim. Mandalina varmış. 60 cent tanesi. Alo. Çoğunun zaten adını bilmiyorum, Türkçe adını. Kabak gibi bir şey bunlar. Kabak mı diyorlar? Kilosu 2.90'mış kabağın. Elma var. Elma kilosu 2.90. 2 kilo alırsan 4.90. Elma da güzel duruyor yani, tadı falan. Güzeldir bence. Şimdi denemek istemiyorum açıkta olduğu için. Şunda bu 370 gramlık kavanoz 3.90'mış. En çeşit çeşit elmalar. Köylü pazarı, halkın pazarı.
Einer kann noch ein paar, drei, sagen wir mal, Kartoffeltüten machen. Und können wir ruhig machen.
Fasulye var. Yarım kilosu 3 euroymuş. Kilosu 5.90. Ama küçük bir fasulye. Yeşil fasulye. Burada salatalıklar, maltalar var. Kavanozlar var. Cam şişe 3.90. Sosmuş. Turşular var. Çeşit bol. Ya bu pazarın bir kısmı, pazar acayip büyük. Yani arka tarafta full sebzeciler, et reyonları, peynir reyonları var. Bu taraf biraz seyrek. Şimdi o kalabalık tarafa doğru gidelim. Burada yine bir köylü pazarı. Genel olarak dediğim gibi doğal ürünler satıyorlar. Mısır falan. Pek yabancı birini göremedim daha pazarda. Genellikle yerliler var. Patates var 4.90. Tam ne işe yarıyor patates bilmiyorum ama bayağı küçük.
Burada abimiz peynir, alo, peynir tatlısı satıyor. 14 euroymuş fiyatı. Bir kirazlısı falan da var. Yani lezzetli duruyor açıkçası. Denenebilir. Yine burada bir halkın pazarı var. Tanzim satış noktası. Ama bu tanzim satış noktası cidden pahalı. Yani marketlere göre, Lidl'lere göre bayağı pahalı. Portakal var. 5 tanesi 2,5 euroymuş. 10 tanesi 4 euroymuş. Mandalina. Bunlar sanırım sıkmalık. Çünkü çok yumuşaklar, sert değiller. Şöyle erik var. 2,5 euro. Kilosu 5 euroymuş. Bu da yumuşak bayağı güzel. Türkiye'deki gibi sert değil. Çilek var ki zaten markette de alabilirsiniz. 3,8'miş. 3 euro 80 cent şu kilo çileğin fiyatı. Ama üzümlere laf yok. Yani üzümler cidden çok lezzetli duruyor. 4,40'mış. Yani kilosu da 8,80. Çok güzel duruyor. Cidden lezzetli. Buradaki meyveler güzelmiş abimizin. Abimizin meyveleri güzel. Burada yine bir pazar var. Burası biraz daha büyük bir reyon. Tam sebze satılan yer. Pek meyve göremiyorum. Mantar bile satıyorlar. Mantar, domates. Fiyatları yazmıyor ama şu anlık. Göremedim domates fiyatını. 30 euroymuş bu kabak. Böylece üstüne de yazmışlar. Bir de şey geldiği için bunların Cadılar Bayramı. Çoğu markette kabak bulunuyor. Süs için. Ya gene üzümler. Ya bu üzümler cidden çok iyi duruyor. Bu Almanya'daki üzümler cidden birinci sınıf. Ananas da var. Burada da meyveler. Elmanın 10 çeşidi var en az. Alo. Cidden şunlar güzel duruyor. Bunlar da tam kırmızı. 3,5 euroymuş kilosu. Zira armut da var.
Şimdi meyveleri geçelim. Bir dakika. Burada balık satıyorlar. Balıklar güzel. Almanya'da çok tüketiliyor. Bir tanesi 1.60'mış. Hemen size ablacığım ekmek arası veriyor. Hadi oğlum. Şöyle bir kocaman balık var. Bayağı lezzetli duruyor yani. Üstüne ot mot atmışlar ama güzel. Şu arkada da var. Hamsinin büyüğü istavrit olması lazım. Ki burası dolu bir reyon. Burada direkt pişiriyorlar. 6 euroymuş fiyatı. Bayağı da insan var. Afiyet olsun. Buraya da bir tarafta görüyorsunuz zenciler de toplanmış yiyorlar. Bembeyaz bir balık. Fiyatları da bu şekilde 100 gramı 3.29'muş. Yani kilosu 32 euro. Ahtapot bile var. Orada seçiyorsunuz. Arkadaş pişiriyor. Burada zira aynı sistem. Karides de var. Şu çok güzel duruyor ya. Ton balığı ama Japon tarzı kesilmiş. Cidden güzel duruyor. Kilosu 82 euro. Karidesler falan da var küçük küçük. Burada pişiriyorlar dediğim gibi köşede. Şimdi devam edelim. Bu taraflarda da bir arka sokakta et ürünleri satıyorlar. Tam Türk reyonu henüz göremedim. Sizden önce de bir gezdim ama Türk reyonu maalesef yok. Peynirler. Şöyle İsviçre peyniri varmış 2.99 100 gramı. Kilosu 29 euro. Şöyle kocaman peynirimiz var. Bu fiyatlar 100 gram. Yani bunu 10'la çarpın. Parasını 10'la çarpın. Kilosunu bulursunuz.
Burada böyle bir kırmızı peynir var. Baharatlı. 100 gramı 1,59'muş bu peynirin. Güzel duruyor. Çeşit çeşit peynirler. Fiyatlar 25 euro, 30 euro arası. Şöyle bir şeyleri var. Adını bilmiyorum ama o da kesin peynirdir. Burası biraz kalabalık. Burası biraz kalabalık. Peynirler tadımlık da veriyorlar. Ablalarımız da çalışıyor. Köylü Alman kızları. Burada ablamız boş. Tek biz varız. Şu peynir falan da güzel duruyor. Abi pazar işi nasip işi. Adamın müşterisi yoktu. Burada da bal var. 6 euroymuş. Alo. 6 euro. Bal. Zira buralarda da var. Yarım kilo olarak 9 euroymuş. Bu da ablamız, abimizmiş pardon. Bu da baharat satıyor. Ablamızla beraber. Ama fiyat yazmamışlar. Üstünde yazıyormuş 2,5 euro. Farklı farklı baharat. Burada da bir peynirci abimiz var. Ben burada bir peynir denedim sizden önce ama güzeldi. Şundan denedim. Lezzetliydi. Buradan alıp deneyebilirsiniz peynirleri. 100 gramı 3 euro. Yani 30 euro kilosu. Burada bir ablamız var. Et satıyor. Etleri size yakından göstereyim. Kilosu 10,95'miş tavuğun. Arkada da mangallık bir tavuk var. 23 euro, 20 euro yazmışlar. Çok karışık, etten pek anlamam. 16,95'e var. Biraz pahalı. Ama bunlar pişirmiyor. Gördüğüm kadarıyla pişiren biri yok. Sadece satış var. Böyle domuz ekmek arası var 2 euroya. Pişirilmiş sanırım. Burada var pişmiş tavuk 1,30.
100 gramı 1.89, kilosu 18 euroya geliyor. Ama bunlar Schwein yazıyor. Bunlar domuz. Burada da bir abimiz var. Gene et satıyor. 84 euroymuş. Yok, 43 euroymuş. Yani bayağı entrekot.
Schweinerücken, Schweinenacken.
Lezzetini bilmiyorum ama pahalı geldi bana. İşte pastırma usulü kurutulmuş et. Onlarca araç var. Herkes karavanını almış gelmiş. Satışına bakıyor. Video çekmemize de izin veriyorlar yani, sorun etmiyorlar.
Da wäre Schwein geräuchert, das ist Lamm.
Tavsiye ettikleri şey var. 4.89'da tavsiyeymiş. Kuzu bu arada, kuzu. Kuzu eti 4.89. O da 100 gramı. 1 kilosu 48 euro. Bayağı bir pahalı. Burada yine aynı abilerimiz, ablalarımız çalışıyor. Ama en çok balık satılıyordu, onu fark ettim. Balığı pişirdikleri için adamlar hemen alıyordu. 100 gramı 1.98'miş.
Und eine Lage Schinken bitte.
1.68'miş. 16 euroya geliyor kilosu da tavuğun. Zira burada bir abimiz var. Satışına bakıyor. Genel olarak fiyatlar aynı ya. Fark yok. Burada bir ablamız var. Kendi satışına devam ediyor. Fiyatlar aynı her yerde. Bir fark yok. Bu da aynı bir dükkan. Et reyonu. Burada bir et reyonu var. Şu en sonunda bir kafeterya var. Biz de bir kahvemizi içeriz. Bu kadar video çektikten sonra güzel bir kahve gider. Ve kahve fiyatları ise Espresso 2,5, cappuccino 3,40. İçilir ya. Şok mok var. Şokolade. Espresso 3,70. Burada bir güzel kahvemizi içeriz, zaten dolu. Biz de sonunda oturup sıcak çikolatamızı aldık. Kahve almadım. Bayağı etrafta dolu. Dostlar, daha fazla video için takip etmeyi unutmayın. Ve abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.